Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Free Fire 2 oynayacağız. Yani birinci bölümünü izlemeyenler şu anda durdurup izleyebilir. Hemen oyunumuza giriş yapıyoruz. Giriyorum. Ve şimdi size oyuna baş başa bırakıyorum. Şu anda giriş yapılıyor. Gidiyorum yani oyunumuza. Bu arada baştan da söylediğim gibi reklam yoktur. Hemen gidiyoruz. Gidiyorum. Bu arada bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorumlara like atmayı unutmayın. HDC'li oynayacağım. Devam ediyorum. Bu arada reklam yoktur eğer söylediysem. Tekrardan söyleyeyim. Neyse, eğer bu başladıysa sizi oyuna baş başa bırakıyorum. Reklam yoktur.
Muhafız duvara ihtiyacım var.
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
Bu arada söylemeyi unuttum. Ben bu videoda devam etmeyeceğim. Yani bayağı bir tur oynayacağım.
Hadi hadi hadi.
Neyse, sizi tekrar oyuna baş başa bırakıyorum. Aralarda sesimi açacağım. Yani konuşacağım. Hemen koşuyoruz.
Double kill. Hooray! That was fast!
Ve zafer yine bizde, kazandık.
Just like me.
Şu anda ikinci tura geçtik.
Bana ekipman lazım.
Tekrar üçüncü turda görüşürüz.
Beni takip et.
Bu arada ekip arkadaşlar çok iyi olduğu için hemen hızlı zafer oluyor. Yani hemen kazanıyoruz.
Double kill. Hooray! That was fast. Just like me.
İyi iş çıkardın.
Tekrardan herkese merhaba.
Burada kaynaklar var.
Üçüncü tura geçtik. Dördüncü turda görüşürüz.
Arkanı kolla.
Yani sonunda görüşürüz. Bu arada hemen oyun bitmeye başladı nedense. Neyse dördüncü turda görüşürüz.
First blood. Double kill.
Ve yine zafer bizde. Dördüncü tura geçtik.
Hooray! That was fast.
Son turda sonda görüşürüz.
Just like me.
Şu anda silahımı seçiyorum.
Burada kaynaklar var. Burada kaynaklar var.
Reklam yoktur. Tekrardan oyunu baş başa bırakıyorum.
Burada kaynaklar var. Burada kaynaklar var. Teşekkürler.
First blood. Double kill. Ace.
Ve oyunun sonu. Oyunumuz bitti. Sonraki tura geçiyoruz. Zaten anında geçtik tura. Başka bir turdayım şu anda. Neyse devam ediyoruz. Bir sonraki turda görüşürüz.
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
I trained myself for this on Bermuda.
Pardon. Endişelenme.
Double kill.
Ve önceki turlar gibi yine hemen biz kazanıyoruz.
Hooray! That was fast.
Üçüncü turda görüşürüz.
Just like me. Double kill.
İyi iş çıkardın.
Ve üçüncü tura geçtik.
Hooray!
Dördüncü turda görüşürüz ve sizi
That was fast. Just like me.
Burada kaynaklar var.
tekrardan oyunla baş başa bırakıyorum. Bu arada bunu seri haline getirdim, haberiniz olsun.
Teşekkür ekipman lazım. Yardım!
Triple kill.
Anında zafer oldu nedense.
Hooray!
Neyse, son turda devam ediyoruz.
That was fast. Just like me.
Burada kaynaklar var. Burada kaynaklar var. Burada kaynaklar var. Burada kaynaklar var. Burada kaynaklar var.
Triple kill.
Ve oyun bitti. Şu anda başka bir tura geçeceğiz. Belki yalnız kurt ama kesinlikle tekrardan bu turlardan devam ediyoruz. Bir sonraki turda görüşürüz. Hatta şu anda zaten giriş yapılıyor. Bekleyeceğiz biraz. Reklam yoktur. Devam ediyoruz.
I don't plan on dying anytime soon.
Altın yıldız kaptık. Ve şimdi oyunumuz tekrardan başladı. Yok, başlamamış. Neyse, bir sonraki tur oyun başladığında görüşürüz. Arkadaşlar yalnız kuta geçtik. Hemen videomuz başladı. Oyuna baş başa bırakıyorum. Ve ikinci tura geçtik. Üçüncü turda görüşürüz. Herhalde bu oynayan kişi oyun oynamayı bilmediği için devam ediyoruz. Yine hızlı zafer. Üçüncü turdayız. Dördüncü turda görüşürüz. Ve dördüncü turda geçtik. Beşinci turda görüşürüz.
Her zamanki gibi yine hızlı zafer. Oyun karşı takım sürekli yerinde durduğu için hemen kazanıyorum yani. Neyse, devam ediyoruz. Bir sonraki turda görüşürüz. Herhalde o son tur olacak. Ve tur bitti. Yani tur bitmesiyle video da bitti. Görüşürüz.